Sevgili dostlar, bugün sizlerle Amerika Birleşik Devletleri yeni başkanı Biden'ın kurmaya çalıştığı yeni dünya düzenini yorumlamaya çalışacağım. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin rakip olarak gördüğü Çin ile arasındaki ilişkilerde arada kalan ülkelerin ne durumda olacağını kestirmeye çalışacağım. Arada kalan ülkelere hangi ihtimaller sunulduğunu incelemeye çalışacağım. Bu konuda elimizde önemli açıklamalar var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın son olarak yaptığı bir açıklama var. Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'ne ışık tutan bir konuşma bu. Orada Biden diyor ki, bundan sonra askeri güç kullanımı son seçenek olacak ama gerektiğinde de güç kullanmaktan çekinmeyeceğiz. Yani bunu son seçenek olarak bir kenarda tutacağız. Diğer taraftan Biden belgenin adını Amerika'nın avantajlarını yenilemek olarak koyuyor ve yükselen milliyetçilikten şikayet ediyor. Yükselen milliyetçiliği bir tehdit olarak görüyor ve gerileyen demokrasi, Çin, Rusya ve diğer otoriter devletlerle artan rekabet ve hayatımızın her yönünü şekillendiren teknolojik devrimin yaşandığı bir dünya ile karşı karşıyayız. Daha önce benzeri görülmemiş zorluklar ama aynı zamanda benzersiz fırsatlar da var diyor. Şimdi tabii bu 24 sayfalık belgede Biden her şeyi açıkça söylemiyor belki ama yani bunu yeteri kadar değerlendirirsek dünyanın bundan sonraki gidişatını da görürüz. Dolayısıyla Türkiye'nin ne durumda olacağını da tahmin edebiliriz, öngörebiliriz. Şimdi Biden burada Amerika'nın çıkarlarını ilerletmekten söz ediyor. Ama bunu evrensel değeri güçlendirmekle beraber kullanıyor. Yani bir taraftan Amerikan çıkarlarını ilerletecek ama evrensel değerleri güçlendirerek bunu yapacak. Bunun için de yakın müttefik ve ortaklarıyla beraber çalışacak diyor Amerika. Yakın müttefikleri herhalde Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri müttefiki, şu anda da Türkiye ile beraber çalışacağız diyorlar. Ama bununla beraber Amerika Başkanı dünyanın bir dönüm noktasında olduğunu, küresel dinamiklerin değiştiğini, yeni krizler daha dikkatli olmamızı gerektiriyor diyor. Ve büyük bir tartışmanın içerisinde olduğumuzu, temel bir tartışmanın içerisinde olduğumuzu düşünüyorum diyor. Bunu da şöyle ortaya koyuyor. Karşı karşıya olduğumuz zorluklara bakınca Otokrasinin, yani diktatörlüğün diyelim daha anlaşılır bir şekilde en iyi yol olduğunu savunanlar var dünyada diyor. Bir de bunun karşılığında diyor özgürlük, refah, barış ve onurun anahtarının demokraside olduğunu düşünenler var bizim gibi diyor. Yani demokrasi cephesiyle otokrasi cephesi, demokrasi cephesiyle diktatörlük cephesi. Kim temsil ediyor demokrasi cephesini? Biz ediyoruz diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri ediyor. Otokrasiyi kim temsil ediyor? Çin ve Rusya ve Çin ve Rusya ile müttefik olan ülkeler. İran'ı da sözlerin arasında kullanıyor, geçiriyor. Afganistan Savaşı'nı sona erdirmek için çalışacağını söylüyor filan. Bu Çin'le ilişkiler konusunda bir gün önce ki Amerika Başkanı 4 Mart'ta konuştu. Bir gün önce 3 Mart'ta Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken, o da Çin'le ilişkiler konusunda açıklamalar yaptı. Aslında bundan sonra Amerika'nın yeni dış politikasını 8 maddede özetledi. Son 8. Maddeyi de Çin'e ayırdı. İşte koronavirüs salgınını atlatmak için elimizden geleni yapacağız. Ekonomik krizin sona erdirilmesi için, Amerika'nın fikri mülkiyet haklarının çalınmasının engellenmesi için çalışacağız diyor ki burada açıkça aslında Çin'i suçluyorlar. Çünkü daha önce böyle suçlamalar var Çin'e yönelik. Yani Amerika'nın teknolojik fikri mülkiyet haklarının Çin tarafından çalındığını daha önce ileri sürmüşlerdi, söylemişlerdi ve bundan şikayetçi durumdalar. Diğer ülkelerin önemli reformlar yapması, tehdit altında olan demokrasilerin yenilenmesi, yani evet doğrudan doğruya askeri müdahale yapmayacağız, askeri müdahaleleri teşvik etmeyeceğiz ama demokrasiyi teşvik edeceğiz ama diyor, yine de tehdit altında olan demokrasinin yenilenmesi için bazı ülkelerin, diğer ülkelerin önemli reformlar yapmalarını isteyeceğiz diyor. Kötü yasaları ortadan kaldırmalarını, yolsuzluklarla mücadele etmeleri konusunda cesaretlendirilmelerini yani veya demokratik davranışlarının teşvik edilmesini sağlayacağız diyor. İşte göçmen sistemini daha düzgün bir şekilde rayına oturtacağız diyor. Amerika'nın Orta Amerika'daki sorunları, Meksika ile sorunlarından bahsediyor. Amerika'nın müttefikleri ve ortaklarıyla ilişkilerini yeniden canlandıracağını söylüyor Blinken. İklim değişikliğiyle, yeşil enerji devrimi ile ilgili sözler söylüyor. Ve Amerika'nın teknolojideki liderliğinin yeniden güvence altına alınmasından bahsediyor.
Teknoloji savunmasının güçlendirilmesi, yeni teknolojilerin ise özel hayatın gizliliğinin korunmasının, dünyayı daha güvenli ve daha sağlıklı hale getirmesinin ve demokrasileri sağlamlaştırmasının sağlanmasını öne çıkarıyor. Ve son maddede az önce söylediğim gibi 21. yüzyılın en büyük jeopolitik sınavı olan Çin'le ilişkilerin yönetilmesi diyor. Demek ki önümüzdeki dönemde 21. yüzyılın da en büyük jeopolitik sınavı olarak görülen Amerikan-Çin ilişkileri söz konusu. Bu ilişkilerin yönetilmesi söz konusu Amerikan dış politikası açısından. Hem Amerikan Dışişleri Bakanı bunu söylüyor hem de Amerika Başkanı Biden bunu söylüyor. Blinken, Çin'in istikrarlı ve açık uluslararası sisteme meydan okuyacak ekonomik, diplomatik ve teknolojik güce sahip olan tek ülke olduğunu söylüyor. Yani Amerika'ya meydan okuyacak tek ülke bugün Çin'dir diyor. Dolayısıyla diyor, gerektiğinde bu ilişkiler diyor, gerektiğinde rekabetçi olacak, zorunlu olduğunda hasmane olacak ama mümkün olursa da işbirliği içinde yürütülecek diyor. Ama bunun için Amerika'nın müttefikleri ve ortaklarıyla birlikte çalışması gerektiğinden bahsediyor ve geri çekildiğimiz yerlerde Çin yerimizi doldurdu diyor. Bu durum Doğu Türkistan demiyor da bu durum diyor Sincan diyor. Sincan'da insan hakları istismar edilirken ya da Hong Kong'da demokrasi çiğnendiğinde değerlerimizi savunmamızı gerektiriyor diyor. Yani Çin'in otokratik, diktatöryal hareketlerine karşı diyor demokrasiyi bu krizlerde savunmamız gerekiyor. Çünkü bunu yapmazsak diyor Çin bundan sonraki davranışlarının sonuçlarından hiç çekinmeden hareket edecek ifadelerini kullanıyor. Konuyla ilgili basında Serdar Turgut'un bir yazısı var. O da dünya sisteminde yeni çatışma diyor. Tekno demokrasi ile tekno otokrasiye karşı dünya sisteminde yeni çatışma, tekno demokrasi, tekno otokrasiye karşı. Yani teknolojik demokrasi ve teknolojik otokrasi. Teknolojik demokrasi, diktatöryel bir teknoloji ya teknolojik diktatöryel sistem. Bu ikisi karşı karşıya diyor. Ve bu görünen o ki diyor Amerika demokratik ülkelerin dijital dünyadaki hakimiyet savaşını Çin'e karşı toplu halde verebilmesi için tekno demokrasiler cephesi açmaya uğraşıyor. Avrupa Komisyonu'nun bu konudaki faaliyetlerine bakıyor. Avrupa Komisyonu'nun daha önce itiraz etmiş olmasına rağmen son olarak Çin'in dijital otokrasi yönetimine karşı Amerika ile ortak çalışmaya hazır olduğunu duyuruyor Avrupa Birliği.
Peki şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki bu teknolojik mücadele, işte demokrasi ve diktatörlük ekseninde sürdürülmesi planlanan bu mücadele sırasında Amerika Birleşik Devletleri'ni destekleyen ülkeler belli. İşte İngiltere, Kanada, Almanya, Fransa, büyük, yani Avrupa Birliği'nin temel iki ülkesi. Onun dışında işte İsviçre, İsrail gibi ülkeler, Hindistan ve Japonya'yı da buna ilave ediyorlar. Dolayısıyla böyle bir tekno demokrasi cephesi söz konusu. Karşı tarafta kim var? Karşı tarafta Çin, Rusya, İran ve tabii Rusya'nın veya Çin'in etkisinde olan ülkeler. Çin kendi bölgesinde bir ekonomik birlik kurdu. 15 ülkeden oluşuyor. Gerçi bunun içinde Avustralya da var ama Avustralya Batı kampında tabii. Ama Çin'in kurduğu ekonomik birlik içerisinde yer almakta tereddüt etmedi. Şimdi burada bizi ilgilendiren konu şu. Biz Türkiye olarak yahut da Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları olarak biz ne yapacağız? Türkiye gibi ülkeler ne yapacak? Arada kalan ülkeler ne yapacak bu mücadele sırasında? Ve Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bu stratejik mücadele, jeopolitik mücadeleyi bu ülkeler etkileyebilir mi, yönlendirebilir mi, değiştirebilir mi, dönüştürebilir mi? Türkiye'nin böyle bir gücü var. Türkiye'nin böyle bir imkanı var. Tabii değerlendirebilirse. Kısacası yani Türkiye veya diğer ülkeler, Türkiye gibi ülkeleri, yani Türkiye ister NATO üyesi olsun olmasın, bu yeni dünya düzeni mücadelesinde, yani teknolojik mücadele, demokrasi ile işte diktatörlük sisteminin karşı karşıya geldiği bu mücadelede Türkiye ve diğer ülkeler, benzer ülkeler ya 40 satır ya da 40 katır tercihiyle karşı karşıya. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile beraber hareket ederse diyelim ki Türkiye kendi bütünlüğünden vazgeçecek. Öyle mi? İşte Güneydoğu'dan vazgeçecek. Yunanistan'a Ege'de şimdiden vermeye başladığı tavizler gibi adalar 20 adaya çıktı. Yunanistan işgaline giren adalar. Ege Denizi'ndeki tavizler gibi tavizler verilecek. Türkiye küçülecek. Amerika Birleşik Devletleri ile beraber çalışılırsa. Çin ile ve Rusya ile beraber çalışılırsa ne olacağı da meçhul. Dolayısıyla Türkiye'nin burada çok ciddi bir stratejik karar vermesi gerekiyor. 40 satır mı 40 katır mı tercihiyle karşı karşıya derken bunu kastediyorum. Bu konu sadece yani bu işte uğraşan strateji uzmanlarının değil, artık herkesin gündemi haline gelmeli. Çünkü kaderimizi, bizim çocuklarımızın kaderini, torunlarımızın kaderini bu mücadele belirleyecek. Hepinize iyi günler diliyorum.